Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapacağız. Arkadaşlar onun için pet topluyordum. Arkadaşlar şimdi de e, pet birazcık topladım. Ama onlara da karşılığını verdim. Göstereyim. Şimdi arkadaşlar şurada göstereceğim. Arkadaşlar nadirde nadir aldım. Bir tane My Melody kedisi aldım. Bir tane de Hello Kitty köpeği aldım. Bir tane de Buddy Yıldız kedi aldım. Bu kadardı galiba. Evet, üç kişilik çekiliş. Efsanevilerden de çok değerli bir şey değil. İki tane Buddy Foca Serenata. Arkadaşlar bu arada şu iki tane şeyi benim kanalıma sadece ilk yorum atanlara vereceğim. Bu Buddy Foca Serenata ve Buddy Foca Serenata iki tanesini vereceğim. Ama bir kişiye vereceğim. İlk yorum atana vereceğim. Bu köpek kiti yok. Hello Kitty köpeği ve My Melody kedi, kö, My Melody kedisi. Arkadaşlar bunları sadece isminizi ve kodunuzu yazın. Birinci Hello Kitty köpeği vereceğim birinciye. İkinciye de My Melody kedisi vereceğim. Buddy Foca Serenata çekilişli değil. O sadece ilk yorum yazanlara. Gülümseyen kediye de üçüncüyü vereceğim. Şimdi arkadaşlar size alışveriş merkezindeki gizemi göstereceğim. Arkadaşlar ben bu alışveriş merkezinin geldiğinde hemen biz girdik arkadaşımla ve ilk biz bulduk diyebilirim gizemini. Hiç kimse video paylaşmamıştı çünkü. İlk yüklendiğinde anında alışveriş merkezine gelmiştik. Şimdi bilmeyenler için göstereyim. Arkadaşlar bir aracın aracınızın olması gerekiyor. Şu. Ben bunu çıkarıyorum. Uçan bir şey. Burada olmuyor.
Şurada merdivende deneyin arkadaşlar. Merdivende oluyordu. Heh. Şöyle. Buraya sıkıştık ama. Arkadaşlar hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar oldu, yapabildim. Şöyle bunu merdivenin birazcık üstüne koyup şöyle ilerliyorsunuz. Bakın. Burası boş. Şu yakında yazan yerlerin şeylerini de görebiliyoruz. Ama sinema salonu da var. Sinema salonuna gidelim biz. Bir tane daha gizem var, onu da göstereceğim. Arkadaşlar böyle. Burası böyle. Şimdi burada da kapıları varmış. Böyle. Arkadaşlar bu arada e, benim bir tane oyun yaratıcıda oyunlarım var. Size gösterebilirim isterseniz. Şimdi benim ismimi ve şeyimizi yaz, kodumu yazmanıza gerek yok. Çünkü benim ismim birazcık zor. Hileli diyebilirim. Çıkalım ya. Heh. Şimdi arkadaşlar daha fazla uygulamalar. Ondan sonra oyun yaratıcıya giriyorsunuz. Benim oyunlarım burada. Şimdi ismine bakayım. P K X D Universi'de. Arkadaşlar başka isim olmuyordu. O yüzden bunu yazdım. Şöyle siz direkt şu ismi yazabilirsiniz. Ama nereye biliyor musunuz? Şuraya. Ha, arkadaşlar yazılmıyormuş. O zaman e, eğer karşınıza çıkarsa veya biz bir gün buluşma yapalım arkadaşlar. Oyuna girebileceksiniz zaten, bana ışınlarsınız.
Arkadaşlar siz benimle arkadaş olmak isteyenler benim ismimi yazmak zorunda değil. Ben sizin isminizi yazayım. Öyle olsun. Çünkü benim ismim zor. Hani şu emojilerden bazıları bulmayabiliyor. Şöyle şunlardan. Neyse arkadaşlar biz alışveriş merkezine gidelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi ben tekrardan aynı şeyi aynı yere gideceğim. Arkadaşlar şimdi size bir tane daha gizem göstereceğim. Ah. Hı. Arkadaşlar şimdi şöyle, neredeydi o gizem? Burada değilmiş. Hemen şuraya gidelim. Heh, orada. Şuradaki kırmızı buton ne arkadaşlar? Bunun üstüne basınca oturuluyor. Bakın oturdum. Böyleymiş. Ama ne anlama geliyor acaba? Çok merak ettim. Arkadaşlar şu yakında yazan yerler acaba ne zaman gelecek? Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlarınızla saklambaç oynarken alışveriş merkezinde buraya gelebilirsiniz. Uçağınızın olmasına gerek yok. İki tane arkadaşınızın olmasına da gerek olabiliyor. Şöyle yapıp bunu mesela örnek göstereyim. Şöyle ama daha almayın. Bir dakika. Bakın. Şöyle dibine yaklaşıyorsunuz. Ondan sonra bu sepeti çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşınız da oraya biniyor. Oradan çıkıyor. Sizi de kucağınıza alıyor. Tıklıyor sizin olduğu yer, olduğunuz yerlere. Oradan da sizi görüyor. Ve kucağınıza alabiliyor. Yani buradan da çıkabiliyorsunuz. Bazı çıkma yolları da var. Şöyle hemen göstereyim. Mesela şurası açık bir yer. Heh. Böyle zıplayarak çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz burada sona ersin. Ben videoyu kapatacağım. Ve eğer o çekiliş arkadaşlar ne zaman olacak sizce? Arkadaşlar ben o çekilişi şey yapmayı düşünüyorum. Hmm, neydi?
İstediğim gün yaparım. Ama bir şartım var. Kanala abone olacaksınız. Bir de aboneli yok. Like'ım arkadaşlar. Like sayım yüze gelecek. Öyle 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 eğer bin like falan gelirse çok büyük bir çekiliş de yapabilirim. Hatta bir kişiye altı pet de dağıtabilirim. O yüzden bin beğeni de gelmesini bekliyorum. Ayıcık çekilişi de yapacağım arkadaşlar. Ama o ayıcık çekilişi bin beğeni de olacak. bin beğeni de birinciye bir tane ayıcık, yanlarına bir tane de Sanrio şeylerinden vereceğim. Ee, neylerinden? Mesela hemen göstereyim. Bakın, Sanrio da olmasa olur aslında. Ben onlara yanına hem penguen, bakın arkadaşlar, bir tane ayıcık, bir tane penguen, bir tane de kaniş. Ama arkadaşlar yüz bin falan beğeni gelmesi gerekiyor. Bence gelir. Ama gelirse sürpriz de olabilir. Neyse arkadaşlar, anında çekilişi yapabilirim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.